Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Pandemi sürecini biraz biraz atlatmaya çalışıyoruz. İnşallah daha iyi olacağız. Arkadaşlar bugün ben eskiden 1 milyoncular vardı, bilir misiniz bilmiyorum. Şimdi de 5 liraya satılan yerler var. Onlardan bu kadehleri aldım. Büyük bir kadeh bunlar. Bunların içine çiçek yetiştireceğim. Bunları göstermek istedim size. Ne kadar büyük olduğunu göstermek amacıyla da böyle bir evde benim bir kadehim vardı. Normal bir kadeh bu. Bundan bunu kıyaslamak amacıyla getirdim. Bayağı büyük bir kadeh bu arkadaşlar. Çok da güzel. 5 liraya çok da ucuz buldum. Cam üstelik. Plastik de değil. Daha sonra muhallebi yaptığınızda filan da kullanabilirsiniz içinde. Çünkü sağlıklı cam olduğu için. Şimdi bunun toprağını hazırlamaya çalışacağım. Burada benim bir kabım var arkadaşlar. Burada vermikulitim var. Bir ölçek. Bir ölçü pomza taşım. Bir ölçü perlit. Bir ölçü de toprak arkadaşlar. Bunları karıştıracağım şimdi. Geçenlerde arkadaşlar taşın içerisine diktiğim menekşelerim vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum, torbaların içine. Onlar işte bazen hani arkadaşlar söylüyorlar ya benimkiler çürüdü diye. Bu sefer benimkiler de çürüdü. Yani haberiniz olsun, yapacak bir şey yok. Bazen de çürüyebiliyor. Kaloriferli camın önüne koydum. Bilmiyorum sıcaktan öyle oldu. Bilmiyorum neden. Maalesef o nasip değilmiş. Sağlık olsun bugünümüze inşallah. Böyle bir karışım elde ettik. Şimdi kadehlerimize uygulamaya başlayalım. Burada da iki tane menekşem var benim. Bunları dikeceğim. En azından denemiş olacağız arkadaşlar.
Bu asfaltlarda kullanılmış taşlar vardı biliyor musunuz arkadaşlar? Onlardan tabanına koyacağım biraz. Diğer kadehin tabanına da koyalım. Suyu drenaj yapması için bunu koyuyoruz arkadaşlar. Yani pek altı delik olmadığı için biraz zor yetişiyor ama ben de bunu denemek istedim. Bakalım ne olacak. İddialı değilim. Bunda çok güzel olacak diye bir iddiam yok. Bu vermikulitli, perlitli taşa güzelce içine yayıyoruz arkadaşlar. Zannediyorum o demin çürüdü dediklerim biraz fazla suyunu kaçırdım. Ben de farkındayım. Ama onlar çürüdüler. Yapacak bir şey yok. Ama bir tanesini kurtarabildim. Başka bir saksıya aldım. Böyle eşit koymak istiyorum. Böyle düzgün bir şekilde düzeltelim. Burada hem rutubet yapacak, yani daha doğrusu nem yapacak. Güzel yetişeceğini umuyorum. Biraz daha toprak verebilirim etrafına.
Şimdi sıra bunda. Bu etrafındaki gereksiz yaprakları alıyorum. Burada çok gereksiz yapraklar var. İnşallah Allah utandırmasın. İnşallah güzel olacak arkadaşlar. Daha doğrusu ben yabancı uyruklu bu menekşe yetiştiricilerinden görmüştüm böyle bir yetiştirmeyi. Çok istiyorum böyle dekoratif amaçlı menekşe yetiştirmeyi. Umarım inşallah yani başarılı oluruz, bilemeyeceğim. Fazla su vermeyeceğim. Böyle rahatça sallanmasını istemiyorum. Biraz daha dibine fazla toprak koyabilirim sallanmaması için. Biraz daha köklendiği zaman tutunabilir. Buna birazcık toprak vereceğim. Buna da biraz su. Bunu hazırlamış olduk arkadaşlar. Şurayı temizleyeyim. Nasıl bir kap örttüğümü göstereceğim üzerine. Bunları hazırladık. Böyle bir mum kaplarım var benim.
Şeyden almıştım, Ikea'dan almıştım bunları. Bunları kapatacağım. Bunları böyle yetişmesi için bekleyeceğim. İnşallah başarılı oluruz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Yorumlarınızı esirgemeyin. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın. İnşallah bunlar tutacak. Birlikte göreceğiz tekrar. Hoşça kalın.